Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu, benim ilk videolarımı hatırlayan, izleyenler vardır ki ben ilk videolarımda Nus Brawl'da yap diye bir seri başlatmıştım. Sonra o seriyi niyeyse bitirdik nedense, ben de bilmiyorum, sorun falan çıktı işte. Arkadaşlar bu seri, yeni bir seri başlatıyorum, Bedo bunu yap diye. Alta hashtag Bedo bunu yap diye yazarsanız, yanına da görevi yazarsanız bu seriyi bayağı bir uzatabiliriz. Bu arada arkadaşlar, cuma günü size çok güzel bir hesap vereceğim. Böyle Frank var, Max var, 4000 kupalık bayağı güzel bir hesap. Brawl Stars'a yeni başlayanlar için bence güzel bir hesap. İyi kasılabilirler. Arkadaşlar şimdilik böyle. Şimdi benim biraz kutularım var. Onları açacağım hemen. Hemen o kutuları açacağım arkadaşlar ben o ikisini. Sonra bir karakter çıkınca sonra onlarda biraz görev yapacağız. Hemen açayım. Ben geliyorum hemen. Ben açacağım zaten. Siz görmeyeceksiniz. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım kutularımı. 8 karakter çıktı. Bence bayağı iyi çıktılar. Şimdi arkadaşlar ilk yorumlarımıza bakalım. Ömer Yiğit demiş ki Emze 500 kupaya kadar 500 kupa yapamazsan Emze tek maçta 8 büyük kutu aç demiş. Arkadaşlar şu an ben bu oyunda kupalı karakterleri çıkmıyor. O yüzden Emze gelmediği için ben bunu Cini yapacağım. Tabi bunda da kupa kasılmadığı için Cini ile birinci olmayı deneyelim. Cini ile birinci olamazsak 8 büyük kutu açacağız. Hadi bakalım. 8 büyük kutu geliyor mu? Carl. Carl bir kaçma ya. Sen gel şöyle. Tamam. Süper. İyi başladık. Ona direkt 5 kişi kalmış. Tabi bot oldukları için arkadaşlar. Hemen ölüyorlar. Mortis niye orada kutuya vurmuyor ya? Mortis. Alayım ben şunu.
Ulan gittim kimi çektim ya. Teşekkürler. Üf, 8 yük tik var. Bunu da kestik. Evet, 8 kutudan yırttık. Sırada yine Ömer Yiğit yazmış. Shelly ile ulti doldurmadan ilk üçe giremezsen 170 taş çek demiş. Shelly'mizle ulti kullanmayacağız. İlk üçe gireceğiz. Çünkü yara bandı gerek bize. Tamam. Ömer Yiğit bütün meydan okumalarını kabul. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. 21 aboneyiz. 30 aboneye çok az kaldı. Sizler sayesinde olacağız. Buradaki kim, Penny mi? Gel Penny'cim, seni şöyle ultisiz keselim. Ulti kullanmıyorum. Colt yürü git. Şimdi ulti atardım da. Kaçma ya. Lan öldürdü. Salak gitti kutuya ulti atıyor. Ya bu botlar garip ya. Yakaladım. Ulti gerek, ulti gerek ama kullanamam. Ulti yasak, ulti yasak. Ha, ilk 3 kişi kalmış. O zaman görev tamamlandı. İlk 3'e girdim. Tamam, o zaman ulti kullanabilirim şu an, değil mi? Evet, ilk 3'e girdim. Hadi lan, kullanmadan bitireceğim. Neredesin Colt? Geliyorum. Kabusun geliyor. Oha lan, öküz gibi vuruyor. Kaç yüklü lan. Noob. Tamamdır. Evet, bunu da yaptık. Ney bakalım. Rico ile birinci olamazsan 3 mega kutu aç demiş. Gamer Efe. Hemen Rico'muzu alalım. Rico ile birinci olacağız. Olamazsak 3 bir mega kutu açacağız. Tamam. Hemen birinci olalım o zaman. Şurada Colt mu vardı? Yok, şurada mıydı? Arkadaş bu Colt'lar da bitmiyor ya. Şöyle yük gerek bize. Şurada bir aksesuarımı kullanayım.
Gel Nitacım. Süper. 3 kişi kalmış zaten. Oo, Jacky var. Diğeri nerede? Rico çok mu yavaş yürüyor? Bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Oo, Pam. Pam'i keserim. Evet. 3 mega kutudan da yırttık. Arkadaşlar kendi isteğimle bir 10 büyük kutu açacağım dedim. Barley'i çıkarttık hemen. Kendi isteğimle dedim. Arkadaşlar. Kendi isteğimle deyince karakter kendi isteğimle. Kendi isteğimle yok ya, yemedi arkadaşlar. Daha demin nasıl çıkarttık direkt Mortis'i. Mortis'te de hemen bir challenge yapalım. Hadi be efsane verir misin? Vermedi be. Evet Mortis. Evet. Ne yapalım? Mortis'te 3. olamazsam 10 mega kutu açalım. 3. olacağız. Bakalım. 3. Mortis. Ya sıkışma Mortis ya. Mortis'cim. Diğer Mortis. Şöyle uzağa gideceğim. Mortisler kapışıyor. Hop öyle kaçış yok. Ring. Ring. Brr. Üf, süper. Tik alma o yük. Nerede tik? Oradasın. Geliyorum. Allahu Ekber. Beni vuruyormuş lan tikti. Geber. Bir mermi dolduralım. Bu ne lan? Mermimiz kalmadı. Teşekkürler yükler için Frank beyefendi. Hadi vur. Vur. <laughs> Mortis çok iyi ya. Evet, buna da birinci olduk. Bütün challenge'ları başarıyla tamamlıyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz şu an, bana göre bayağı iyiyiz. Döndüm arkadaşlar. Şimdi yine kendi isteğimde bir 10 büyük kutu açacağım. Hemen sonra bir 10 büyük kutu açalım. Biraz karakter kasmış. Neyse bu sondu yani. Daha çok büyük açmayacağım. Şu son üçü de açalım.
Hemen diğerine bakalım. Demiş ki, bakayım kim demiş? Pro Body Bro. Ha. Bir saniye ya. Gözüm şey oldu. Bir kahraman Bibi ile ya da Bibi ile 8. olamazsan 10 mega kutu aç demiş. Ben normal Bibi daha çok seviyorum. 8. olacağız. 8. Çok zor bir şey 8. olmak ya. Bir de botlar hemen ölüyorlar. Kim beni öldürmek ister? Dur 10. Neyse yük toplamayalım. Ölmemiz gerek. Ben seni şöyle bir kessem. Bir dakika, öldür beni. Öldür. Öldür. 9 kişi kaldı. Öldür. Öldür. Hadi öldür. Hah, ölme. Ölme. Lan 7 kişi mi? Şaka mısın bu? Ana. Ha, gitti topu nereye attı ya? Tüh be. Abi ya. Bayağı geliyor muymuş? 10 mega kutu geliyor. 1 2 3 4 5 6 7 8. Çıkmıyor karakter 9. Ana. Hadi 10. Çıkmadı ya. Çıkmıyor arkadaşlar ya. Kafayı yiyeceğim. Evet, hemen diğer yorumumuza geçelim. Arkadaşlar bu da benden olsun. Kimi alalım? Carl'la 10 yük ya da yok. Carl'la 2 yükle oyunda birinci olalım. Carl'la birinci olacağız 2 yükle. Hadi bakalım. Tamam, bunu koyalım. Bu da son challenge'ımız olsun. Durun lan. Challenge neydi? Challenge'ı unuttum. Heh, 2 yük toplayacağız sadece. Süper. 1. Bunları almam. Şöyle hemen kutuyu kıracağım. Hiç uğraşmayacağım.
Hı. İki yük, daha da yük mük yok. Yapamazsak 10 mega kutu açalım. Hepinizi keserim. Benim adım Kerim. Hepinizi keserim. Gelin lan buraya. Hayır, yük alma. Yük alma. Abi niye yük aldım? Niye yük aldım? Niye? Neden ya? 10 mega kutu açıyorum. Hemen 10 mega kutumuzu açalım. 1 2 2 de Max çıktı. Abi Max çıktı. Süper. 3 4 ver bir efsane ve 5. Hadi. Evet, 5'ten de bir şey çıkmadı. Ay. 6. Oha! Oha, Spike çıktı. Oha, Spike çıktı. Spike çıktı. Süper. 6'da Spike çıkarttık. Abi şansa bak. Arkadaşlar, Spike için like abone olmayı unutmayın. Bu videoda like yağmur yapalım. 6'ydı değil mi? 7. Yok artık. 7 8 9 10'dan da bir şey çıkmadı. Hadi, bu da benden abi yanlışlıkla açtımdır. Bundan bir şey çıkmadı zaten. Arkadaşlar 10 mega kutu açtım. 3 karakter. 1 B, 1 Max ve 1 Spike. Efsanevi çıkarttık arkadaşlar. Evet, efsanemizi de çıkartmış olduk. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Daha çok böyle videolar için like atıp abone olun yani. Eğer bugün size çekilişi yapabilirim. Yorumlar arkadaşlar isminizi yazmayı unutmayın. Yorumlara isminizi yazın çünkü çekiliş yapacağım. Kime çıkarsa ona vereceğim. Yorumlara isminizi yazın. Çekiliş yapacağım. Sonra ona vereceğim zaten. Yorumları yazmayı unutmayın yani. Arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videomuz böyleydi. Bay bay.